Dostum diye bütün sırlarını verme yanındakine. Bakarsın bir sebeple düşman olursunuz. Bir hadis-i şerifte böyle bir işaret vardır. Çok fazla yakınlaşma, bakarsın bir gün muber düşersiniz. Veya çok acı söz söyleme düşmanım diye, hasmım diye, bakarsın dost olursunuz. Bakılacak yüze utanacak söz söyleme. Yarın belli olmaz, acele etme. Sırrını da verme, ağır bir yüktür, taşıyamaz zavallı, ağzından kaçırır, günaha girer sonra bakarsın. Neme lazım? Abdülhamit Han, ikinci Abdülhamit Han merhum, iki kişinin bildiği sır değildir demişti. Ne kadar haklı. Sır dediğim bir kişi tarafından bilinir, sırdaşı Allah'tır. Bir kişiye fısıltıyla söyledim diye o sırrı sakladığını zannetme. Bazıları için sır saklamak alçak sesle konuşmaktır. Sırrını söyleme dostuna, dostunun dostu vardır, o da söyler dostuna. Sonra başkasından duyarsın. Ah, herkes duymuş. Duydu tabii, senden çıktı. Söz söyleyene kadar senin esirin, söyledikten sonra sen onun esirisin.